Güzel bir maç oldu. Aslında ilk kere biraz maçı bitirdiniz. İkinci yarı biraz daha rolantiye alarak oynadınız. Rakibe müsaade ettiniz. Rakip de yakaladığı pozisyonlarda golü buldu. Amaç tabii ki de bir üst tura çıkmaktı. Bugün GenSenta bunu başardı. Ve artık elemeleri bekleyecek bir yerde. Onlara hazırlanacak gibi gözüküyor. Bugün takım performansını nasıl buldun?
Sizin de özetlediğiniz gibi aslında takım başladığımız yedi ile e, istediğimiz sonucu elde edebilir duruma geldik. E, daha sonra tüm arkadaşlarımızın bu turnuvada emeği geçen antrenmanlarda emek harcayan tüm arkadaşlarımızın oyuna dahil olmasını istedik. Onlar da elinden geldiğinin en iyisini yaptılar. E, rakip de e, o gruptan, hani grubun rahatlığıyla onlar da güzel bir futbol oynamaya çalıştılar. Ortaya e, karşılıklı zevkli bir oyun oldu diye düşünüyorum. E, söyleyeceğim.
Bundan sonrası artık eleme mücadeleleri olacak galiba. Ee, bir takviye gelecek mi? Transfer var mı yoksa mevcut kadroyla mı devam edecek GenSenta?
Kadroyla gibi duruyor şu anda. Yine de her an her şey olabilir. E, gruptan çıktığımız için de çok mutluyuz. Çünkü bir umutsuzluk olmuştu bir mağlubiyetle birlikte. Ama yine gruptan lider çıkmayı başarabildik. Emeği geçen, bizi seyretmeye gelen, e, televizyon, bilgisayar başında seyreden tüm arkadaşlarıma, futbol severlere teşekkür ederim.
Biz size teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz. Çok sağ olun.